Günaydın sevgili seyirciler. Güzel bir sonbahar sabahından günaydın diyoruz size. Ben Raziye Sarı ile Gazete Manşetleri programı başlıyor. Programımızda Ege bölgemizin 8 ilin gazete manşetlerini değerlendiriyoruz ve geliyoruz ilk gazetemize. İlk gazetemiz Denizli'den Hizmet Gazetesi. Hizmet Gazetesi manşetini "Hayat durdu" diye atmış. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 76. yıl dönümünde tüm yurtta olduğu gibi Denizli'de düzenlenen törenlerle anıldı. Atatürk'ün hayatı gözlerini yumduğu saat 9'u 5 geçe, hayat 2 dakika süreyle neredeyse durdu. Dediği gibi haberinde gerçekten o şekilde işçisiyle, askeriyle, emeklisiyle, yaşlısıyla, genciyle gerçekten 2 dakikalığına hayat durdu. Ve geliyoruz diğer bir gazetemize. Diğer bir gazetemiz Deha 20 gazetemiz Denizli'den. Deha 20 gazetesi manşetini şehir hastanesine onay olarak atmış. Denizli için büyük öneme sahip projenin ihale sürecinde sona gelinmiş. Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu'nun yapılacak yeni yatırımlarını ilk kez açıkladı. 20 yeni şehir hastanesi hazırlığımız var diyen müjdesi veren Bakan Müezzinoğlu, Denizli, Samsun, Şanlıurfa, Tekirdağ, Kütahya illerinde hastane yapımına başlanacağını müjdesini vermiş. Bu hastanelerin onaylarının alındığını açıklayan bakan, 2015 Ocak Şubat'ta ihalesi bitmiş ve temel atmalarını yapmış olacağız diye konuşmuş. Denizli'ye ve diğer illere hayırlı olsun diyoruz. Diye geçiyoruz diğer bir gazetemiz, sıradaki gazetemiz Denizli Gazetesi. Denizli Gazetesi manşetini Türk-Yunan buluşmasının ev sahibi Bakan Deniz Zeybekçi olarak atmış. Türkiye-Yunanistan iş formunun karşılıklı ticaretin geliştirilmesi ve yatırımların artırılmasında destek olması amaçlanıyor. İş formuna Türkiye ve Yunanistan iş dünyasının önde gelen firmalarından 400'e yakın üst düzey temsilci katılacak. Türkiye ile Yunanistan arasındaki ticari ekonomik ilişkilerin geliştirilmesi, yeni işbirliği imkanlarının ortaya çıkarılması ve iki ülke özel sektörleri arasında yeni iş bağlantılarının kurulması amacıyla Ekonomi Bakanlığı koordinasyonunda ve Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu organizasyonuyla 12 Kasım 2014 Çarşamba günü İzmir'de geniş katılımlı bir Türkiye-Yunanistan İş Forumu gerçekleştirilecek. Türkiye-Yunan İş Dünyası buluşmasının ev sahipliğini Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi yapacak. Ve geliyoruz diğer bir gazetemiz. Diğer gazetemiz ekranlarımıza yansıdı. Aydın'dan Denge Gazetesi. Denge Gazetesi manşetini genel merkezin adayına rağmen kazandı olarak atmış. AK Parti Karacasu İlçe Kongresi'nde genel merkezin adayı Kutsu Küçük Yörü'yü 4 oy farkla geride bırakan Adnan Tuncer başkan seçilmiş. Merkezden Kutsi Çukurköy'ü aday göstermişler. Fakat ona rağmen Adnan Tuncer başkan olarak seçilmiş. CHP'nin Söke'deki kongresi ise 3 Aralık'taymış efendim. Geliyoruz diğer bir gazetemize. Diğer gazetemiz İzmir'den Yeni Gün Gazetesi. Yeni Gün Gazetesi manşetini Yırca kurtuldu olarak atmış. Sık sık ekranlarımızda da yer alıyor. Sadece kamulaştırmayı değil, Soma'da yapılması planlanan santrali de iptal ettiler. Soma Yırca'da kurulmak istenen termik santralle ilgili Danıştay'ın aldığı gerekçeli karar avukatların eline ulaştı. Greenpeace ve Yırca köylülerinin açmış olduğu davada Danıştay 6. Dairesi'nin oy birliğiyle aldığı kararın sadece acele kamulaştırmanın yürütmesinin durdurulması değil, aynı zamanda Yırca'daki zeytinlik alanda söz konusu şirketin planladığı santralin kurulmayacağına hükmettiği kaydedildi. 6.000 ağaç gitti. Greenpeace ve köylülerin avukatı Deniz Bayram, görülmektedir ki oy birliğiyle alınan kararın gerekçesinin anlamı zeytinliklerde termik santral yapılamaz. Bu karar son dönemde çeşitli tehditler ile karşı karşıya kalan Anadolu'nun zeytin ağaçlarının maden, enerji, endüstri yatırımlarına karşı korunması anlamına gelir. Sesimizin ısrarla duyulmaması ve tedbir alma yükümlülüklerinin yerine getirilmemesi 6.000 zeytin ağacına mal oldu dedi. Bu şekilde bir avukatın açıklaması var. Görüyoruz ekranlarımızda köylüler kurtarmanın, Yırca'yı kurtarmanın mutluluğunu yaşıyorlar. Şimdi diğer bir gazetemize geçiyoruz. Diğer gazetemiz Yeni Gün. Afyon Yeni Gün. Afyon'dan Yeni Gün gazetesi manşetini Ulu Önder Afyon'da anıldı olarak atmış. Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün edebiyata intikal edişinin 76. yıl dönümü nedeniyle Afyonkarahisar'da çeşitli etkinlikler düzenledi. Kocatepe Parkı'nda başlayan anma törenleri Rehberlik Araştırma Merkezi'ndeki konuşmalar ve sunumlarla sona erdi.
Kocatepe Anıtı'na çelenk sunularak ardından saat 9'u 5 geçe Afyonkarahisar'ın çeşitli yerlerinde ki ve İl Afet Müdürlüğü'ndeki çalan sirenlerle birlikteki 2 dakika saygı duruşunda bulundu. Saygı duruşunun ardından okuldan İstiklal Marşı buradaki tören sona erdi. Ardından salonda devam eden programlarda Fatih Anadolu Lisesi Müdürü Sami Solmaz, Piyade Binbaşı Ali Buğdaycı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk hakkında konuşma yaptı. Fatih Anadolu Lisesi öğrencilerinin hazırladıkları şiirler, müzik, Atatürk'ün sevdiği şarkılar, Gençliğin Ataya cevabının bulunduğu Oryoto'yu sunmalarının ardından ise Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından 10-16 Kasım Atatürk Haftası münasebetiyle düzenlenen ilkokul, ortaokul, lise, denge okul öğrencilerin katılımıyla gerçekleştiren şiir, resim, kompozisyon yarışmalarında dereceye giren öğrencilerin ödülleri verilmiş ve atayı bu şekilde almışlar. Geçiyoruz diğer bir gazetemize. Diğer gazetemiz Afyon'dan Türkeli Gazetesi. Türkeli Gazetesi de manşetine atamız yer almış. Ulu Önder saygıyla anıldı olarak atmış. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, edebiyata intikal edişinin 76. yıl dönümü nedeniyle ilimizde çeşitli etkinliklerle anıldı olarak vermiş. Kocatepe Parkı'nda başlayan anma törenlerinde Atatürk anıtına ilk olarak Valilik, Garnizon Komutanlığı, Belediye Başkanlığı ve siyasi parti temsilcileri tarafından çelenk konuldu. Saat 9'u 5 geçe ilimizin çeşitli yerlerinde Afyonkarahisar Belediyesi, İl Afet Acil Durum Müdürlüğü tarafından sirenlerin çalınması ile birlikte 2 dakika saygı duruşunda bulundu. Saygı duruşunun ardından okunan İstiklal Marşı ve buradaki tören sona erdi. Törenden sonra diğer gelmek istiyorum. TRT'den dereceye girenlere ödül olarak atılmış ara başlık olarak Atatürk'ün asker kişiliği konulu konuşmayı Piyade Binbaşı Ali Buğdaycı yapmış. Fatih Anadolu Lisesi öğrencilerinden hazırladıkları ve içerisinde şiir, müzik, Atatürk'ün sevdiği şarkıların, gençliğin ataya cevabının bulunduğu okunduktan sonra Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından 10-16 Kasım Afyon Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından 10-16 Kasım Atatürk Haftası münasebetiyle düzenlenen ve ilkokul, ortaokul, lise, denge okulu öğrencilerinin katılımıyla gerçekleştiren yarışmalarda dereceye giren öğrencilerin ödülleri verilmiş.
Fatih Anadolu Lisesi mezunu olan TRT İstanbul radyo sanatçısı halk müziği Mehmet Yayla, Mehmet Atay'a ise ödülünü Yusuf Güner tarafından verilmiş. Geliyoruz diğer bir gazetemiz, Mücadele Gazetesi. Atatürk ölümünün 76. yıl dönümünde törenlerle anıldı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk aramızdan ayrılışının 76. yıl dönümünde Aydın'da törenlerle anıldı. Hükümet konağı önünde düzenlenen törenlerde Aydın Valisi Erol Ayyıldız, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, Aydın Jandarma Bölge ve Garnizon Komutanı Tümgeneral Murat Kırkaya, Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Celal Ertürk, Adnan Menderes Üniversitesi Rektörü Mustafa Birincioğlu, daire amirleri, müdürler, askeri erkan, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum örgütü temsilcileri ve öğrenciler katılmış. Hükümet konağı önünde düzenlenen törende çelenklerin sunumunun ardından Atatürk'ün kendi sesinden 10. yıl nutku dinledikten sonra saat 9'u 5 geçe tören yöneticisi Efeler Anadolu Lisesi öğretmeni Ayhan Avşar'ın verdiği komut ve siren sesiyle birlikte tüm gruplar 2 dakikalık saygı duruşuna durmuşlar. İstiklal Marşı'nın arkasına okunmasıyla birlikte hükümet konağı önünde düzenlenen programlarla sona ermiş. Bu şekilde yer almış Mücadele Gazetesi'nde de Aydın'dan. Aydın'ın Atay'a verdiği bu şekilde vermiş Mücadele Gazetesi ve geliyoruz diğer bir gazetemiz ve son gazetemiz. Gazete manşetlerimiz yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Uşak'tan Son Nokta Gazetesi. Son Nokta Gazetesi Uşaklılar atasını andı olarak vermiş manşetini. Uşak Kent Meydanı'nda düzenlenen törenle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk yad edildi. Düzenlenen törenlere katılım bir hayli fazla yoğun olmuş görüldüğü üzere. 10 Kasım 1938 yılında hayatını kaybederek aramızdan ayrılan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün 76. ölüm yıl dönümünde tüm Türkiye'de olduğu gibi Uşak'ta anma törenleri düzenlendi. Uşak'ta düzenlenen törenler Atatürk Anıtı önünde kent meydanında gerçekleşti. Törene Uşak Valisi Serdar Yavuz, Uşak Belediye Başkanı Nurullah Cahan, Uşak Garnizon Komutanı Yusuf Yalçın, Uşak Milletvekili Dilek Akagün Yılmaz, İl Emniyet Müdürü Ogün Toprak, İl Genel Meclisi Başkanı Mehmet Nacar, İl Müftüsü Fuat Altındaş, Alevi Derneği Başkanı Fikret Sağdemir, vali yardımcıları, daire amirleri, sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katılmış.
Görülüyor ki son gazetemizle sonuna geldik programımızın. Bütün gazeteler, bölgedeki gazeteler atamıza yer vermişler. Biz de tekrar atamızı buradan ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun diye anıyoruz. Ve bugünkü programımızın sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.